Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir tavuk suyu çorba tarifi vereceğim. Bu çorba gerçekten içimi çok hafif. Ee, özellikle midenizi üşüttüğünüz, grip olduğunuz zamanlarda toparlanmanızı sağlayacak, vücut direncinizi artıracak harika bir çorba. Şöyle ben bir büyük bütün tavuğun kemiklerini ve derisini kullandım. Tavuğun üzerini geçecek kadar tencereye su koydum. iki çay kaşığı da tuz ekliyorum. bir çay kaşığı da sirke ekleyeceğim kemikteki kalsiyumların suya geçmesi için. Kapağını da yarım kapak kapatacağım. Şu anda sirkeyi de ekledim. Yarım kapak yapıp kısık ocakta, küçük ate-, küçük ocakta kısık ateşte yaklaşık yarım saat kırk beş dakika üzerindeki etler pişene kadar e, haşlayacağım. Üzerindeki etleri çorbaya didikleyebilirsiniz. Kemikleri ve derisini de lütfen çöpün yanına e, sokak hayvanları için bırakın. Kemikleri çöpe atmayın. Bakın şu şekilde çok güzel e, yağı da suya çıktı. Tavuk derisindeki ve tavuk kemiğinin üzerindeki, etlerin üzerindeki yağlar suya geçti. Bu çorbaya hiç yağ koymayacağım. Ee, gerçekten ha-, çok içimi hafif bir çorba. Şu, bu aşamada tuzuna bakın. Kaynasın. Kaynadıktan sonra şehriyesini içine atalım. Şöyle ben bir litre tavuk suyuna yaklaşık iki buçuk üç kahve fincanı kadar şehriye ekledim. Siz e, birkaç yapmadan sonra şehriye miktarını ve kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şehriyeler yaklaşık yedi sekiz dakika kadar pişti. Bakın bu şekilde tane tane ve yumuşacık şehriyeler oluyor içerisinde. Hemen şehriyeler piştikten sonra içine ben bu bir litre suyuma bir buçuk tatlı kaşığı kadar domates biber salçasını karışık direkt içine koydum ve karıştırıyorum. Şimdi salçasının bir kaynasın. Kaynadıktan sonra salçanın miktarını kontrol edeceğim. Tadına bakacağım. Salça azsa birazcık daha salça ekleyeceğim. Bu çorbanın en güzel tarafı o. Evet, şöyle baktım, salçası ve rengi biraz gözüme açık geldi. O yüzden bir tatlı kaşığı kadar domates salçası daha ekledim. Evet, kesinlikle çok güzel oluyor bu şekilde ve salçayı ekledikten sonra bir dakika kadar kaynatmanız salça tadının gitmesi için yeterli. Ee, isterseniz salça eklemeden de bu çorbayı içebilirsiniz. Harika bir çorba. Şöyle servis için tabağa aldım. Üzerine biraz nane ekledim. Gerçekten enfes içimli bir çorba diyebilirim. E, tavuk suyu çorbanın faydası tıbbi olarak da kanıtlandı. Özellikle bademciklerin üzerindeki zararlı bakterileri uzaklaştırıyor, boğaz ağrısına iyi geliyor, vücut kırgınlığını geçiriyor. O yüzden de e, tavuk suyu çorbayı lütfen e, grip olduğunuzda, midenizi üşüttüğünüzde mutlaka yapın. Bakın kıvamı da böyle harika bir içimi var. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.